Arkadaşlar merhaba. Ben fizyoterapist Ömer Güngür. Haftalık video ritüelimize devam ediyoruz. Bu haftaki konumuz adhesiv kapsülit. Adhesiv kapsülit dedim çünkü adhesiv kapsülit kulağa daha havalı geliyor. Halk ismiyle donuk omuzu işleyeceğiz aslında. Donuk omuz egzersizlerini sizlerle paylaşacağım. Ama öncesinde bilinçlenme faslıyla başlayalım. Hastalığımızı tanıyalım ki yapacağımız uygulamaları kavrayabilelim. Donuk omuz adından da anlaşılacağı üzere omuz eklemini tutan bir hastalık arkadaşlar. Şimdi omuz eklemine yakından bakalım. Omuz eklemi top soket şeklinde bir eklem. Eklemi bir arada tutabilmesi için etrafında bir kapsül var. Bu kapsül omuzu bütün halde tutuyor. Kapsül ne çok gevşek ne de çok sıkı olmalı. Çok gevşek olursa omuz eklemini oluşturan kemikler bir arada duramaz. Çok sıkı olursa bu sefer omuz hareketini kısıtlar. Donuk omuz ise tam bu noktada devreye giriyor. Çünkü bu hastalık omuz kapsülünün sıkı ve gergin olması durumunda oluşuyor. Donuk omuzun diğer adı olan adhesiv kapsülit de kelime anlamı olarak yapışık kapsül gibi bir anlama geliyor zaten. Arkadaşlar donuk omuzun en belirgin semptomu hareket kısıtlılığıdır. Yani kolunuzu tam olarak havaya kaldıramazsınız. Omuzunuzu kaldırmanıza içeriden bir şey mani olur sanki. Oluşum mekanizması şöyle işliyor. Atıyorum omuzunuzda bir ağrı olur. Bundan dolayı omuzunuzu kullanamazsınız. Kullanamadığınız için kapsül kalınlaşır ve hareket kısıtlılığı oluşur. Hareket kısıtlılığı oluştuğu için kolunuzu kullanmak istediğinizde yine ağrı olur. Ağrı olduğu için kullanmazsınız, kapsül kalınlaşır falan. Yani sürekli kötüye giden bir kısır döngü oluşur. Bir yerde bu döngüyü kırmamız gerekiyor. İşte bunu da Fit Club'ın egzersizleriyle başarabileceksiniz. Donuk omuzun en büyük belirtisi hareket kısıtlılığı ve ağrıdır. Fakat ağrıyı donuk omuzun bütün aşamalarında görmeyebiliriz. Aşama aşama görülen semptomlarda değişiklikler görüyoruz. İsterseniz şimdi donuk omuzun fazlarına bakalım. İlk evre yangı evresi. Omuzda başlayan şiddetli ağrıyı ilerleyen zamanda eklem tutukluğu takip eder. Omuz ağrıları özellikle geceleri daha da şiddetlenir. Bu ilk evre 2 ila 9 ay arası sürebilir. İkinci evre donma evresi. Donuk omuzun ikinci evresinde ağrının kısmen hafiflediği gözlemlenebilir. Fakat omuzda tutukluk devam eder ve hastalar günlük işleri yaparken omuz hareketlerini yapamaz hale gelir. İkinci evre 4 ila 6 ay arası sürebilir. Üçüncü evre ise çözülme. Ağrıların azaldığı, omuz ekleminde tutukluk ve hareket kısıtlılığının giderek azalmaya başladığı evredir. Bu evrede 6 ay ila 3 yıl arası sürebilir. Fakat iyileşmenin de görüldüğü evre yine 3. evre. Arkadaşlar egzersizlere geçmeden önce egzersizlere hazırlık aşamasını tamamlamalıyız. Böylece egzersizlerden daha iyi verim alabiliriz ve egzersiz sonrası ağrıları minimuma indirmiş oluruz. Hareketlerden önce bir sıcak su torbasını ısıttıktan sonra birkaç kat havluya sarın. Birkaç kat havluya sarın ki deriniz yanmasın. Torbayı ağrıyan omuz bölgesine yerleştirin. 15 dakika kadar bekleyin. Sonrasında egzersizlere geçebilirsiniz.
İlk egzersizimizle başlayalım. Bunun için yarım veya 1 kiloluk bir ağırlığa ihtiyacımız var. Bunu küçük bir su şişesiyle de yapabilirsiniz. Bu egzersizi iyi anlamanız lazım çünkü yanlış yaparsanız hiçbir faydası olmaz. Ve bu egzersizin nasıl yapılması gerektiği genellikle anlaşılmıyor. Anlatması da biraz zor. Duvar kenarına gelin. Diğer kolunuzla duvardan destek alarak hafifçe eğilin. Eğildikten sonra omuz çevresi kaslarını tamamen serbest bırakın. Kaslarınızı tamamen gevşetin. Amacımız omuz eklemini açmak. Eğer omuz çevresi kaslarını sıkarsanız omuz eklemini açamazsınız. Egzersizin en püf noktası burasıydı. Daha sonra elinizi sağa sola, yukarı aşağı götürün. Bunları vücut hareketlerinizle yapmalısınız. Omuz kaslarını kullanarak değil. Bu egzersizi 2 dakika kadar yapın. İkinci egzersizi kalın bir bantla yapacağız. Bant yoksa herhangi bir bez de olur arkadaşlar. Esnek bir bandaj da olur. Buradaki amaç bir önceki egzersizle aynı aslında. Omuz eklemini ve kapsülünü gevşetmek. Bandı bir yere sabitleyin. Kolunuza sonuna kadar geçirin. Bant gerilene kadar hafif geriye doğru gelin. Aynı şekilde bu egzersizde de omuz çevresi kaslarınızı serbest bırakmanız gerekiyor. Aksi takdirde bir faydası olmaz. Bant kolunuzu çekecek ve omuz eklemini açacaktır. Bunu 2 dakika kadar yapmanız yeterli. Üçüncü egzersiz arka kapsül germe. Bu egzersiz çok basit. Donuk omuzun olduğu kolu diğer omuzunuza doğru çaprazlayın. Diğer kolunuzla dirseğin altından tutarak kolunuzu esnetin. 10 saniye bekleyin ve gevşeyin. Bunu 5 kez yapın. Dördüncü egzersizi bir top yardımıyla yapabiliriz. Beyzbol, tenis veya lakros topu işinizi görecektir. Amacımız sertleşen omuz kapsülüne topla masaj yapmak ve kapsülü yumuşatmak. Bunun için duvar kenarına gelin. Topu omuzunuzun arka tarafına yerleştirin. Ağırlığınızı hafifçe topa doğru aktarın ve sağa sola yukarı aşağı hareket edin. Böylece kendi başınıza eklem kapsülüne masaj yapmış olacaksınız. Bunun aynısını ön taraf için de yapın. Her iki tarafa 2 dakika kadar uygulama yapın. Beşinci egzersizimiz fleksiyon açıklığını arttırmaya yönelik bir egzersiz. Arkadaşlar günlük hayatta omuz için en çok fleksiyon hareketini kullanıyoruz. Fleksiyon hareketi dediğime bakmayın, bu dümdüz kolu kaldırmak anlamına geliyor. Donuk omuzda da zaten kolunuzu yukarı kaldıramazsınız. İşte bu açıklığı arttırmamız gerek. Bunun için yukarıdan tutabileceğiniz bir yere ihtiyacınız var. Çok da yukarıda olmamalı çünkü zaten kolunuzu kaldıramıyorsunuz. Tutunacağınız yerin yüksekliğinin göz hizasında olması en iyisi. Tutunacak yeri buldunuz. Hareketi uygulamaya hazırsınız. Donuk omzunuzun olduğu kolla barı tutun. Burası önemli. Avuç içinizin size bakması gerek. Daha sonra eğilin ve tutunduğunuz kola doğru hafifçe dönün. Eğer doğru yaptıysanız omzunuzun alt arka kısmında hafif bir esneme hissetmeniz lazım. Bu şekilde 20 saniye bekleyin ve gevşeyin. Bunu 5 kez yapın.
Diğer bir egzersizi ekstansiyon açıklığını arttırmak amacıyla yapacağız. Ekstansiyon da yine tıbbi bir terim olduğu için Türkçesini açıklayayım. Kolu arkaya doğru uzatmaktır. Egzersizi oklava, sopa, işte evinizde ne varsa onunla yapın. Çoğu evde oklava vardır zaten. Sopayı alın, arkadan her iki elinizle tutun. Dirseğinizi bükmeden arkaya ve yukarı doğru kaldırabildiğiniz kadar kaldırın. Son noktada 5 saniye kadar bekleyin ve dönün. Bunu 5 kez yapmanız yeterli. 7. egzersiz nispeten ileri seviye sayılabilir. Ancak siz yine de ilk andan itibaren yapın, faydası olacaktır. Arkadaşlar bu egzersiz için de yine bir pilates bandına ihtiyacınız var. Her zaman elinizin altında bir pilates bandı bulundurun arkadaşlar. Çoğu zaman lazım oluyor. Pilates bandını bir yere bağlayın. Bu kapının kolu da olabilir, sağlam bir masanın bacağı da olabilir, size bağlı. Dirseğinizi gövdenize dayayın. Bandın vücudunuzun önünden geçmesi gerek. Daha sonra omuzunuzu dışa doğru çevirin. Bu egzersiz dirençli bir egzersiz olduğu için bandın vücudun önünden geçmesi gerek. Diğer taraftan gelseydi dirençli olmazdı. Neyse, bu egzersizi 20 kez yapın ki faydasını görün. Bu arada uygulama sırasında dirseğinizin pozisyonunu bozmayın. 8. ve son egzersizi supraspinatus kasını güçlendirmek için yapacağız. Arkadaşlar donuk omuzda omuz kasları yeterince çalışmadığı için güçsüzleşir. Supraspinatus kası ise omuz stabilizasyonundan sorumlu bir kas olduğu için herhangi ağır bir şey taşıdığınız zaman omuz stabilizasyonu bozulur ve bu kas direkt şekilde zarar görebilir. Bu yüzden bu kasları güçlendirmeliyiz. Fakat bu egzersizi en azından kolunuzu 90 derece kaldırabildikten sonra yapmanız daha mantıklı olur. Elinize bir su şişesi alarak başlayın. Ben ağırlıkla göstereceğim. Kolunuzu önce kaldırın, daha sonra hafif yanlara doğru götürün ve kolunuzu dışa doğru döndürün. Sonrasında yapacağımız şey basit. Kolu kaldırmak ve indirmek. Bunu 20 kez yapmanız kafi. Diyelim bütün ameliyatsız tedavileri denediniz fakat son bir yıl içinde hiçbir yol kat edemediniz. O zaman başka prosedürleri deneme vaktiniz gelmiş olabilir. Temelde iki çeşit ameliyat tipi var. İlki anestezi altında manipülasyon. Ameliyat sırasında uyutulursunuz ve doktorunuz omzunuzu hareket ettirmeye zorlar. Bu eklem kapsülünün gerilmesine veya yırtılmasına sebep olarak kapsülü gevşetecektir. Böylece hareket açıklığında artış olacaktır. İkincisi omuz artroskopisi. Doktorunuz eklem kapsülünüzün dar kısımlarını keser. Küçük kalem boyutundaki aletler omuzunuzun etrafındaki küçük kesiklerden geçirilir ve kapsül gevşetilir. Kortizon enjeksiyonu, ağrı kesiciler ve omuz egzersizleri gibi tedaviler genellikle bir sene içinde hareket ve işlevi eski haline getirmek için yeterlidir. Tam iyileşme olmasa bile hareket açıklığı ve kullanım becerisi kendi kendine artmaya devam eder. Fakat bu daha yavaş şekilde olur. Yaklaşık 2 yıl sonra tam veya tama yakın iyileşme görülür. Arkadaşlar donuk omuz ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Sizden bir ricam var. Kanalıma abone olursanız sizin için daha iyi içerikler üretebileceğim.
Merak ettiğiniz soruları yorum kısmında belirtebilirsiniz. Ayrıca Instagram hesabımı da takip ederseniz sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Teşekkürler.